Herkese merhaba. Ben Aleyna Mizaç ve benim başlangıç videoda stres ve mutsuzluğun nedenleri temellerini gözden geçirmeyi isterim. Ama video başlamadan önce kendinize sevdiğiniz içeceği ellerinize alıp ve koltuğun geriye yaslanmanızı rica edeceğim. Dediklerimi aklınızda iyice hayal etmeye çalışın. Ve konumuzun ismi negatif, negatif nedenleri ve neden ondan kurtulamıyoruz. Biz de başlıyoruz. Etrafımızdaki bulunan bonca motivasyon video ve morallerimiz kaldıracak eylemleri olmasına rağmen bizim denge noktamız durmadan her seferde negatif ve halsizlik halimize dönüşüyor. Bu video yedi bölüme um, böldürerek unsurları anlatılmaya çalışmıştım ve bunlara geçmeden önce beni desteklemek isteyenlere size daha çok güzel bir video ve vakti ayırabilmem için takip etmeye ve beğen tuşa basmaya unutmanızı rica edeceğim. Biz de başlıyoruz. Bulunduğunuz çevre açısından ilk aklınıza gelebilecek etmeni bulunduğunuz çevre ve yaşama şartlardır. Doğadan verilmiş içgüdülerin ve çevreye göre uyumlulukları gözden geçirirken çok faydalanabiliriz. Bunu hiç düşündünüz mü? İyice anlamanızı istiyorum. Çünkü hısımlığınızdaki ve soydaki oluşturulmuş hayat alışkanlıkları önemleyerek ve oluşmuş gelenekselleri göz ederek ve ilgi göstererek hakkınızdan çok şey keşfedebilirsiniz. Annenizdeki ve babanızdaki var olan alışkanlıkları kesinlikle sizde de var ve size de geçmiştir. Az ve çok ama çocukluğumuzdan beri bizim ebeveynlerimiz hayata karşı bizim baş rol modeli oynamışlar. Çorba kaşığı elinde tutmaya başlayıp sofraya dizilmiş yemeği tercihleriniz e, seçerek ya da arzuladığınız hayat partneri. Neyse, önemi yok. Çünkü hayatınızda var olan her şey gördüğünüz yakın çevreniz biçimlerinden örnekleri algılayarak hayatınızda gerçekleştiriyorsunuz. Az önce anlattıklarımı toparlarsam anlayabilirsiniz ki insan sosyal bir varlık ve çevre olmadan kendi hayatı kurtarmaya şansı yoktur. En azından var olan halimize ve yaşam standartlarımıza çağlar geçmesi ve toplumun fikir birliğine ihtiyacı duyulmuştu. O yüzden çevre dediğimizde sadece aile, Anlamayınız. Yani her gün gördüğünüz arkadaşlarımız, okul ve iş ortaklarınız ve her seferde alışveriş yaptığınız mağazadaki manav ve personelleri sizin çevreniz oluşturmuş kişilerdir. En yaygın konuştuğunuz kişilerin sizin üzerinize en etkileyebilecek ve hayatınıza değdirebilecek birileri. Tabii ki herkes sizin hayat bakış kaydırabilecek anlamına e, gelmez o. Çünkü o güçlerinde bulunmuyorlar. Öyle bir güç yok. Ama siz bu çevreniz korkuları ve ümidi ortalama ürün olduğunuz için hayatınızdaki edimleri çevredeki ölçülere göre standart edersiniz ve toplumun kınamalardan kaçınmaya çalışarak onları yapmamaya, onların kınacak şeyi yapmamaya çalışırsınız. Ama nedense yine de kimse mutlu kalmaz. Gerçekleştirmeye çalıştığımız diğer ön ise bizim bedenimiz ihtiyaçlar, yemek yemeye, yeterli şekilde dinlenmeye ve kafa dağıtılacak eğlenceler. Kaliteli yaşam için yeterli fizik eylemleri almamamız da dikkat edilecek alanlardan birisi. Parkta yaptığınız yürüyüş ve hafif koşu size mutluluk hormonu yaratmayı sağlar. Tabii ki hayatın hızları nedenleri özellikle metropol şehirlerde düzenli bir şekilde bu tür tavsiyelere uymak zor gelebilir. Ama ilçede hayal tabi halinden bu alanları kapsar ve bizim doğadan verilmiş uyumu oluşturulur. Özellikle çocuklar ufak ve birbirini bilebilecek ortamda yetiştirebilirken herkesin için daha çok güven sağlayan hayata sürüşü oluşturur. Çünkü yan komşu birbirini tanır. Hatta neredeyse e, soy bağları bile tektir. O yüzden çevreden gelen tehlikeyi neredeyse e, yok edilir. Ne var ki şehirde büyüyen çocuklar psikoloji ve konfor açısından daha yoğun stresle karşılaşırlar. Çocuk ne? Kadın bile akşam saatlerinde boş bir sokakta yürüyecek ise karşına dev kadar büyük bir erkeğe çıkmış olursa otomatik şekilde kendini kasmaya başlar. Evet, mantık açısından devletin güvence sağlanmış alanları doğru devletin e, güvenlik sağlanmış alanları durmadan çalışıyor ama güvence sağlayacak polis ekipmanı hemen bir anda yardım edecek e, yanında bulunmadıkça ister istemez içinize <clears throat> Doğum. Hepimiz annelerimiz karnından geliyoruz ve cennet oluşturma döneminde amniyotik sıvıları bize cennete benzerler. Böylece fetüs sırasında güvenli ve sıcak ve konforlu evimizde yerleşmişken ondan çıkmak bize dehşetli korkularla kapılmış kayıplar hissettirir. Bizim beynimiz etkilerden birisi en güçlü hislerimiz not tutmak. Hem işlemin kendi kendine yönetilmesi açısından hem de hayatın hızların sürüşlerden kendine güvenle sağlamak. Ve doğduğumuz gün bu dünyaya daha yabancıyken vücudumuz büyük miktarda stres hormonları üretmiş ve hafızanızdaki ki bilinçaltına yazılı şekilde yerleşmişti. Bu zayıflığımız hissi hayatımız sürmüş müddetçe bizim pe- peşimiz bırakmaz ve resmen yaşanmış şo- şokları gölge gibi bizi takip eder. Ve evet, bunun yüzünden tahmin saldırı ve şaşırtmalar içimizde kabız hayaller eder. Sen şimdi bunu yaparsın ve biz güvenli yuvamızı kaybedeceğiz. Ya da bundan daha beter bizi dışlatıp toplumdan atarsa, yani ya da parasız kalırsak, yani bizi tehlikeye sokma ne olur, kılıp, kıpılmadan oturduğun yerde otur ve kafamız bozma. Allah. Daha önce bahsettiğimiz ailemizden, ah bu aileler, oradan gelen diğer önü te- tetiklemeliyiz. Saygı, hiyerarşi ve eğitim seviyesi. Ailenin terbiye seviyesi önemliliğini gözden istesek de çıkartamayız. Çünkü en önemli huy temellerini oradan oluşturur ve içinizde bir şey düzeltmeye düşünülürse tedavi edilirken çoğu zaman çocukluğunuza dönüp yaraları araştırılır. Çocuk beyni kendi dünyanın diğer boyutundan ve rasyonel filtre olmadıkça ona anlatacağınız masal, hikayeler ve uydurulmuş sözler gerçek olarak algılar. Her şeyi gerçek algılar. Siz bu gözlere baktınız ama. Evet. Ve bu hayal gücü ne yazık zamanla öldürülüyor. Evet, biz ortak dünyada yaşıyoruz ama gördüğünüz eşya ve olaylar kişiden kişiye duygusal anlamda ve fiziki açısından farklı hissedilir ve alıştığınız dünyadan fark eder. Ve bu en temel niteliklerden birisi kaynağı ailemizdeki okumaya isteği, hayata karşı keşifleri ve evde takip edildiği hiyerarşi seviyeler önemseyerek öğrenebilirsin. Eğer hiyerarşi ihlal ediliyorsa kişilerden öğrenmeye düşkünlüğünüz ve yeteneğiniz oluşmaz ve onların size aktarmaya istenen tecrübeyi dinlemezsiniz.
Gel. Abi sen mi gel? Oğlum bazen karıştırıyorsunuz ha. Patron olan benim mi lan?
Büyüklere saygı duymak hayatımızın önemli bir parçadır. Çünkü onların mücadele bizim var olduğumuz yerlere getirmişler. Bu hep hakkı e, ve haklı olacaklarını anlamına gelmez.
Maalesef gündemin öğrenme şeklimiz sinemadaki ve medyadan gördüğümüz karakter numune üzerinde yetiştiriliyor. Yani aslında sadece abartılacak farazi olması gereken başrolü kahramanlar davranışları gelecek ve gerçek olarak idrak ederek hayatımıza gerçekleştirmeye çalışırız. Meğerse vardığımız sonuçlar beklediğimizden çok farklı özet türevleri oluşturur ve bireyin beklediği tepkiyi almadıkça bu hayal kırıklığına uğrar. Hmm, hatta büyük şans eğer işlem oradan bitip biter. Telefonda gördüğünüz diğer kişilerin hayatı parçaları genellikle mutlu ve en baharatlı an çek, çektikleri size kimse bahsetmez. Çünkü para
Altınlar burada. Aslından ayırt edeme. Kaplamanın altında çipte su verilmiş çelik var. Kırılmaz, bükülmez, eğilmez. Normalinden acık daha ağırdır. Gramajı çok gösterir.
ve şık bilmeniz gereken onları takip edeceğiz. Onları takip edeceğiz usulü. Tabii ki onların ekranınızda saniye her bir dakika ekipmanı grup uğraşmışlar olduğunu e, kimse size bahsetmez ki. Ne için? Arzu için verilmiş. O yüzden paraya ellemeyelim. Hepimizin içimizde çift ego kaynağımız var. Üst düzeydeki bilinç ve ondan gelen e, itibar, onuriyet, namus, dürüstlük ve buna benzerleri. Onun zıttı ise bilinçaltı ve içeren korkular, tembelliğimiz, cimriliğimiz ve en kötü şeyler. Iıı. İkisini de iyi ve kötü diyemeyiz maalesef. Çünkü uygunluğu ve miktarları zamana ve yere göre değerlendirmeliyiz. Az istekler size açık ve açlık hissettirdiği süreçte beyninize sinyal yollar. Ve siz ona göre buzdolabına gidip anne neler haşlandığına bakarsınız. Ya da anne size ise çok geçmiş olsun dilerim. Dolapta dolma çıktıysa ne sevinç. Açlık seviyeniz en üst düzeyde. Daha yeni ormandan çıktınız. O yüzden tabaktan eee, ve bıçaklardan falan hiç aramıyorsunuz. Direkt tencereden tüketmeye başlayıp doyabilirsiniz. Ama üst düzeydeki bilinç size bu sarmayı tencereyi sonuna kadar tek başına bitirmeye frenletilir. Yani asla. Ve hatta yalnız yemektense tüm aile sofraya çağırıp onlara bu tencereyi paylaşmaya e, diletir. Bu tür davranışlar arasında denge tutmayı size daha pozitif ve öngörüşlü geleceğinizi yaratır. Aaa, o yüzden kendinize, çevrenize ve vatanınıza daha çok faydalanamayacağınız aaa, anlamına gelir.
Her hissettiğimiz his bizim bedenimize belli bir ufak miktarda kimyasal maddeyi yaratır. Vücudumuzdaki oluşan süreçler gücümüz dışında kaldıkları için kendi kendine değerlendirir. İyi ki de böyle, vallahi üstüme ve üzerime daha ekstra iş alamazdım. Ama çocukluğumuzda ilk yaşadığımız korku gibi nefes aldığınız süreçte hayatınız karşılayacağınız olayları belli bir tepki, tepki vermeye alışıyorsunuz. Birisi bana bu refleks olduğunu söylemişti ama tabii ki refleks değil. Sadece reaksiyon. Ve sürekli tekrarlanmış edimlere her seferde beyniniz kendini yormak istemedikçe em, belli bir davranış şeklini ezberliyor. Buna daha iyi anlayabilmeniz için birkaç örnek getirebilirim. Mesela ocak kapandıktan sonra üstünüze elini koymamaya öğrendiniz. Yani sonucu anlayan herkes edim yapmaktan kaçınır. Yani bu örneği unutmayın çünkü insanlara iletişime geçerken aynı mekanizmayı çalıştırırız. O yüzden insanlarla muhabbete geçmeden önce karşımızdaki kişiyi gözlerle taraya, tarayıp tahmin etmeye çalışırız. Bize ondan ne tür zarar gelebilir ve ona göre davranış taktiğimiz nasıl olacak? Eğer hatırlıyorsanız size demiştim, beynimiz çok çalışkan ama hile ve ona işini kolaylaştıracak yolları çok düşkün. Bunun için olayları kalıplara bağlayarak o gruptan olan davranışı tepkileyerek artık ezberlenmiş yollardan reaksiyon vermeye çalışır. Enerjiyi hiç tüketmeyi sevmez. Çünkü bu en kolay seçenek. Bunu en gözüne batacak örneği e, vermeye gerekirse araba süren e, şoförleri anlar. Manuel araç kullanan şoför otomatik arabaya geçiş etmek istese dahi alışana kadar debriyaj ve şanzıman eksikliğini hissettirir. Ve sigara kullanmak ya da çikolata alışkanlığımız ve şekere bağımlılık gibileri bu gruptan olduğunu diyebiliriz. Ve oturulmuş mekanizmadan bir parçaya çıkartmak tüm makinenin bozulmasına neden, neden olabilir. O yüzden yarattığımız alışkanlıkları bize olumlu sonucu getirilmesi şart. Ama nerede o hayat? Beyin otomatizmaların pozitif yönü ise bu edimleri alışkanlığı hale getirilmiş olmasaydı her zaman arabaya binmişken sanki ilk sefer oturmuş olurdunuz. Ve bu sadece arabanın bahsediyoruz. Ama bizim açıkladığımız negatif e, hisselerimiz daha temellerini oluşturan ve doğuştan her gün hissettiğimiz tepkilerden bahsediyoruz. Ya işte.
Bonca anlattım. Buna çözüm var mı? Size üzücü bir haberim var. Bunun çözümü yok. Bu pes edeceğiniz anlamına gelmez. Evet, ilk ve ikinci maddeler ellerinizde mevcut değiller ama onlara da çözüm olmadığını anlamına gelmez. Belli maddeler değiştirmeye size daha kolay gelebilir. Bazıları değil. Ama olumsuz halleri kökeni bulmaya istiyorsanız saydıklarımı gözün önünde tutar, tutarak, e, gözün önünde tutarken size büyük faydaları sağlayacaktır. Kendini mutlu etmek hepimizin içten gelişen doğal isteğimiz. Ama sürekli mutluluk hissetmeye kesinlikle imkansız olduğunu da unutmayalım. İnsan değişken ve esnek beyine sahip olduğu için bu imkansızdır. Stresten kurtulacak önleri keşfetmeye kendinize izin vermelisiniz. Abur cubur araştırma, atıştırmalıklar, burunu ve gözlerinizi koruyabilecek bir paket mendili ve yıl gösterici bir film açmanız e, tavsiye ederim. Gündemin geçirimini sağlamaya yardım edebilecek bir olay ama daha ciddi dönemde profesyonel işe girmedikçe veya çevreden sana omuz tutabilecek kişi bulunmadıkça hayat ipi elinden kop- koparabilir ve onu tutmayabilir. O yüzden negatif olaylardan uzaklaşmak düşünüyorsan ve ım, mutlu hayatı düşünüyorsan bağlarımızı koparmayalım. Beni takip etmeye ve beğen tuşa basmayı unutma lütfen. Size daha çok güzel video ve vakti ayırabilmem için bana en büyük motivasyonu olacaktır. O yüzden görüşmek üzere diliyorum ve bye bye. Bilecek bir e, bir bir ne ya bir bir. <laughs>